Şu anda Mersin ilimizin Erdemli ilçesinde KanlıDivane ören yerindeyiz. Sizlerin de görmüş olduğu üzere Devlet Opera ve Balesi Koro ve Orkestrası burada bir konser gerçekleştiriyor. Konserin adı Antik Kentin Ezgisi. Tabii ilimiz Anadolu'muzun genelinde olduğu gibi çok sayıda antik kente, tarihi yapıya, arkeolojik yapıya, tescilli yapıya sahip. Bunlar içerisinde KanlıDivane en önemlilerinden birisi, en çok ziyaret edilen antik kentlerimizden birisi. İlimizde ziyarete açık on bir ören yerimiz var. Bunlar içerisinde KanlıDivane en çok ilgi gören yerlerden bir tanesi. Bizim buradaki amacımız KanlıDivane gibi ören yerlerimizin daha çok insan tarafından, daha çok turist tarafından ziyaret edilmesini sağlamak. Bugün bu konser vesilesiyle en önemli, en güzel sanat dallarından birisi olan müzikle tarihi bu antik kente buluşturmuş oluyoruz. KanlıDivane yerleşimi milattan önce üçüncü yüzyıla kadar dayanıyor. İskan faaliyetleri o zaman başlamış ve milattan sonra yedinci yüzyıla kadar bu iskan faaliyetleri devam etmiş. Ve buraya on dördüncü on beşinci yüzyıldan itibaren Türkmen gruplar, Türkmen aşiretler gelmeye başlamış ve burada yerleşmeye başlamışlar. İsmini buradaki taşların renginden aldığı, taşlardaki o kırmızı renkten aldığı söylenir. Türkmen grupların geldikten sonra burada divan toplantılarının yapılmasından mütevellit bu ismi aldığı söylenir. Ancak halk arasında antik dönemde burada özellikle suçluların cezalandırıldığı bir obruk olduğu, asılanlara atıldığından hareketle bu ismin verildiği de bahsedilir. Kaynaklarda da bu geçer. Burada büyük bir obruk var. Bu obruk tabanın çökmesi suretiyle oluşmuş. Obruğun derinliği elli metre, uzunluğu yüz kırk iki metre, genişliği doksan beş metre ve toplamda da on iki bin metrekare bir alana sahip. Buraya gelen insanların en çok dikkatini çeken yapılardan birisi bu obruk yapı ve etrafında tabii böyle bir antik kentin olması gerçekten ziyadesiyle ilgi uyandıran bir durum. İlimizde, ören yerlerimizde yılda yaklaşık yedi yüz bin ziyaretçi alıyoruz ve amacımız bu ziyaretçi sayısını her geçen gün arttırmak. on bir ören yerimiz var dedik, on bir de müzemiz var. Müzelerimizde yüz binin üzerinde tarihi eser var ve ilimizde dokuz yüz yirmi altı sit alanı, bin altı yüz kırk iki de tescilli yapı var. Bunların bir kısmı ziyarete açılmışken bir kısmıyla ilgili de hem kazı çalışmaları hem restorasyon çalışmaları hem de tamamlananların ören yeri olarak vatandaşlarımızın ziyaretine açılmasına yönelik çalışmalar devam ediyor ki on ayrı noktada da arkeolojik kazı çalışmalarımız var. Bugün burada yüzlerce vatandaşımızın katılımıyla bu konseri gerçekleştiriyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın himayelerinde Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürü ve ilimizde de Devlet ve Opera Balesi İl Müdürlüğü'nün organizasyonuyla doksan beş sanatçının iştirak ettiği bir konser. Hem koro hem de orkestrada doksan beş sanatçımız bugünkü konsere iştirak ediyor.
Amacımız Kanlıdivane'de yarın başka bir tarihi mekanda buraların bilinirliğini, tanınırlığını, farkındalığını arttırmak, tanıtıma katkı sağlamak ve bunu yaparken de bu tür organizasyonlarda ilgili kurum ve kuruluşları bir araya getirmek suretiyle müşterek çalışmalar ortaya koymak. Bu anlamda güzel bir etkinlik oldu. Bundan sonra ilimizin hem tarihi, hem doğal, hem kültürel yapılarını tanıtmaya yönelik çalışmalarımız devam edecek. Bu konuda gerek ulusal düzeyde, gerekse uluslararası düzeyde değişik tanıtım çalışmalarını artırarak devam ettireceğiz ve inanıyorum ki yılda ortalama bir milyona yakın ziyaretçinin geldiği ilimize bundan sonraki süreçlerde çok daha fazla ziyaretçiyi ağırlayacağız. Bunu yapabilecek kapasiteye sahip bir iliz. Çok daha fazla turisti misafir edecek hem altyapı, otel sayıları giderek artarken bir yandan da sayısız, az önce rakamlarla ifade ettim, çok sayıda eserimizin varlığı da önümüzdeki dönemlerde turizm anlamında da ilimizin çok daha ileri noktalara geleceğinin işaretidir diyor. Sizlere de ilginizden dolayı teşekkür ediyorum.